Kıstan ne alıyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Kötü adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kapatını kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış Biz yenene kadar oh, yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı tabloyu yagalar. Hadi agalar eğlenelim Kötü adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bizi kirlenen kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be hayran alem bize hayran Şşş Sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çeker Meyan anten taksın, aytene söyleyin gemileri yatsın. Kelsine eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı, vasmız yazdı. Oh, yakalar hızımızdan ne aldı yukarılar? Teribede hey. bağladı camlı yagalar. Hadi yagalar, eğlenelim. Rota adalar Ruh oh, Agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene, kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Nof, oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Tripede bağladı, camlıyor agalar Hadi agalar, eğlenelim, öt ağalar oh, agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene, kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Ah siktir, yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım Yüz 50'lik ellilik bir lastik siktir ha siktir Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona atalım mı yeltenler Ya da gök canım öleceğiz zaten oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor Karalar tribede bağladı Cablo yagalar. hadi yagalar Eğlenelim gelelim Rota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağlı dış abluyor agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Hey, hey, okay. oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim Öt adalar, Roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir şekillene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış Biz yenene kadar no. Oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim Öt adalar, Roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün talan lavalyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be feyran alem bize hayran Şşş <laughs> sizi kardeş Kervana takılan zehele yaktaş. İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Kesin eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı fasomuz Oh, yakalar Hızımızdan nağlıyor karalar Tribe de bağladı camlı yagalar. Hadi yağgalar eğlenelim Rota adalar agalar oh, Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmiş ikillene kafasını oyalar Hadi yağgalar her bir yarış biz ne kadar yakalar Hızımızdan nağlıyor karalar Tribe de bağladı camlı yağgalar Hadi yağgalar eğlenelim Rota adalar agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yağgalar her bir yürüyoruz biz yenene kadar Basittir yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir lastiktir. ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelken ya da geç canım öldüyüz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar? tribede bağladı camlı yagalar. Hadi yagalar eğlenelim röta adalar. Noh agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçbiliyorsa kafasını oyalar. Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar? Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar? tribede bağladı camlı yagalar. Hadi yagalar eğlenelim röta adalar. Noh agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçbiliyorsa kafasını oyalar. Hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar oh, Yakalar Izımızdan ne aldı bağladı çablu yagalar, hadi agalar eğlenelim yatağıdalar rock oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç biri kafasını oyalar hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar ne oh, yakalar, hızımızdan ne aldı yok aralar geri bağladı çablu yagalar, hadi agalar eğlenelim yatağıdalar rock oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç biri kirlene kafasını oyalar hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime online Her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be hayran alem bize hayran Şşş <laughs> sizi Cici kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzelimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yapsın Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz ya Oh, oh. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı camlı Hadi yağalar, eğlenelim Rota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç Kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar no Yakalar Hızımızdan ne oluyor karalar Tribede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar Eğlenelim Hıh agalar Rost Agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Ah siktir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım Yüz 50'lik ellilik bir lastiktir lastiktir. Ben her zaman tektim konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film git Git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı cabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yatağdalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan Adımızı karalar geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar her bir yarış biz yenene kadar no, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı de agalar Hadi yakalar eğlenelim rota adalar noh, Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar her bir yarış biz yenene kadar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış Biz yenene kadar no yakalar Hızımızdan ne oluyor karalar Tribede bağladı camluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış Biz yenene kadar Doh, yakalar, Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be hayran alem bize hayran Şşş Rozbaş Sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keysime şekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz yok dünyası oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı damlı Hadi agalar, eğlenelim Öte adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Nuh oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı damlı yağgalar Hadi agalar, eğlenelim Öte adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi küllene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar ah, siktir yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir ah, siktir ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göttere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her Gündün gecelerden sıkıldım artık dalaverelerden yeni bir aksiyonu Açalım mı yelkenler ya da geç canım Öleceğiz zaten oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar tribede de bağladı cablu agalar Hadi agalar eğlenelim rota adalar roh agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Nuh oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar tribede de bağladı cablu agalar Hadi agalar eğlenelim rota adalar Ağalar agalar, Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bizi kirlene kafasını oyalar Hadi ağalar, her bir yarış biz yenene kadar oyalar Hadi agalar. Her bir yarış biz yenene kadar Noh Yakalar Hızımızdan nağlıyor karalar Tribe bağladı camlı yağgalar Hadi agalar Eğlenelim Röta adalar Nuh, Agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün Talan'la Valyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be feyran alem bize hayran Şşş <laughs> sizi kardeş Kervana takılan Zehel'e yaklaş iki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Ayten'e söyleyin gemileri yatsın Keyfime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz yok oh, Yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribe bağladı camlı yagalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar oh, Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar oh, Yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribe bağladı camlı yagalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar oh, Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir biz yenene kadar Basittir ah, yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir lastiktir. Ah, ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git, git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelken gelenler ya da geç canım öleceğiz zaten oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribede bağladı camluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribede bağladı camluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar Kapımızdan ne alıyor karalar bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir şekillene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota Bırakamayan karalar Geç bizi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime online Her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be hayran alem bize hayran Şşş sizi sizi kardeş kervana takılan zehele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekeme Olmayan taksın Aytene söyleyin gemileri yatsın Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı fosomuz yatsın. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı canlı yağgalar Hadi yagalar, eğlenelim Rota adalar oh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar no, oh, Yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağlı dış agalar Hadi agalar Eğlenelim Öta agalar Of oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Ha ah, siktir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastik siktir ha siktir Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten <gülüyor> <gülüyor> Yakalar hızımızdan ne oluyor Karalar tribede bağladı Yavluyu agalar hadi agalar Eğlenelim gelelim Rota adalar roh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tülübe de bağlı düz agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Hey, hey, okay. oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Kribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim öte adalar roh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar tribede de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim öte adalar roh Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be şeyran alem bize hayran Şşş <laughs> sizi Cici kardeş kervana takılan zehele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keysime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz dünyası <laughs> oh, Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Tribe de bağladı agalar. Hadi yağgalar eğlenelim Öte adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmiş ikillene kafasını oyalar Hadi yağgalar her bir yarış kız yenene kadar Nuh oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Tribe de bağladı damlı yagalar Hadi yağgalar eğlenelim Öte adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmiş ikillene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir Üst bizce kadar Ah siktir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım Yüz